Şu an arılar peteklerine dönüş yaptı. Maşallah iyi çalışıyorlar. Gelen peteğin önüne düşüyor. Bal getiriyor. Şimdi karşıda gördüğümüz iki arıcı arkadaş Turgay Kabal, Turan Kabal, e, arılara son kestane bakımı yapıyorlar. Kestaneye girecek arılar iki üç gün sonra. Hmm, son rutin kontrolleri yapıyorlar. Ee, şu gördüğünüz ikişer ballıklı üç katlı petekler benim. Hmm, diğer petekler Turan Kabal'ın. Ee, şu an arılar dönüş yaptı. Bal getirmekteler. Sakinler şu an. Çünkü bal geldiği zaman arı bayağı bir sakin oluyor. Turan Kabal el salladı. Selam ediyor herkese. Ee, şu an havalar da güzel. Burası çok farklı bir atmosfer atmosferi olan yer. Tam kestane ağaçlarının ortasındayız. Arı her yöne gidebiliyor burada. Ee, ıhlamur ağaçları mevcut. Hmm, diğer yabani çiçekler mevcut. Ee, şöyle diyebilirim. Daha kestaneler açmadan bal getirmeye başlamış. Hangi çiçekten olduğunu bilemiyoruz tabi. Orman işlerinden. Yani vaziyet bu. Hayırlısıyla bu mevsim iyi geçecek inşallah. Ee, tüm arıcı arkadaşlara başarılar dilerim. İyi mevsimler dilerim. Ee, şimdilik ikinci videom bu kadar. Hoşça kalın.